Efendim, Türkiye-Yunanistan arasında tırmanan gerilim geçtiğimiz haftalarda Avrupa Siyasi Topluluğu'nun bir araya geldiği Prag'daki zirveye yansıdı. Programın kapanış yemeğinde söz aldı Yunanistan Başbakanı Mitsotakis. Yine başladı Türkiye'ye yönelik provokatif böyle mesnetsiz, kifayetsiz muhteris, o kelimeyi düşünüyordum. Kifayetsiz muhteris <laughs> manada böyle açıklamalar, davranışlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Mitsotakis'in sözünü kesti ve Yunan lidere tepki gösterdi.
Erdoğan Mitsotakis'i fırçaladı, salon buz kesti. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz haftalarda Avrupa Siyasi Topluluğu'nun Çekya'nın başkenti Prag'da düzenlenen programına katılmıştı. Programın kapanış yemeğinde Erdoğan'la Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in tartıştığı öne sürülmüştü. Amerikan New York Times gazetesi kapalı kapılar arkasındaki tartışmayı kaleme aldı. Bir Avrupalı diplomat ve iki üst düzey Avrupalı yetkiliye dayandırılan habere göre Mitsotakis kürsüye çıktı, Türkiye'yi hedef alan cümleler kurdu. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan Mitsotakis'in sözünü kesti ve tepki gösterdi. Erdoğan Mitsotakis'i adalara ilişkin anlaşmazlıkların çözümü konusunda ikiyüzlülükle suçladı. Avrupa Birliği'ni ise Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın tarafında olmakla eleştirdi. Diğer Avrupalı liderler şaşırdı ve sinirli halde yemeklerini bitirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yemekte yaşananlara dair açıklamada bulunmuştu. Yunan Başbakanı Mitsotakis'in protokol kurallarını bilmediğini ifade etmişti.
Ben de böyle bir yüz görüyor musun? Bir defa protokol kaidelerini bilmeyen bir adam.
Efendim, Elazığ'da bulunan bir otoparkta yüzlerce araç çürümeye terk edildi. Çeşitli sebeple otoparka çekilmiş bu araçlardan bazıları 15 yıldır düşünün ki orada duruyor. Alınmayı bekleyenler var. Öyle kaderine <laughs> razı olmuşlar var. Aralarında üstelik yani çok şaşıracaksınız şimdi gelecek ekranlarınızda. Bu araç da burada yıllardır bekliyor olamaz yahu diyeceksiniz. Kameradan Arda kesin öyle diyecek, ilgileniyor çünkü araçlarla. Lüks araçlar var efendim. Yıllardır orada atıl vaziyette kalmış.
Lüks araçlardan iş makinelerine, kamyonlardan motosikletlere, 7 Emin otoparkına bırakılan yüzlerce araç çürümeyi bekliyor. Kimi plakasız, kimi hacizli, kimi ise tecilsiz. Otoparka bırakılan bu araçların görüntüsü Hollywood filmlerini anımsatıyor.
Elazığ'da bulunan 7 Emin Otoparkı'nda çeşitli nedenlerle muhafaza altına alınan 25 milyon değerinde yaklaşık 500 araç var.
Aşağı yukarı bir 500 tane civarında, tam net sayı olmamakla beraber 500 tane civarında aracımız var. Bunların değerine baktığınız zaman en kötü araç şu an 400-500'den olursa 25 trilyona yakın araçlar var.
Eksiklerini gideren araç sahipleri araçlarını geri alırken yüzlerce kişi ise araçlarıyla ilgilenmiyor. Otoparkta 15 yıldır bekleyen araçlar dahi var.
Yaklaşık 15 yıldan beri yatan araçlarımız var. İlk gün açtığımız günden beri yatan araçlar var. Ruhsat sahibine olsun, işte bağlatan alacaklısına olmasına rağmen tebligatlarımızı çekiyoruz, işlemlerimizi yapmamıza rağmen bir türlü çözüme ulaştıramıyoruz.
Araçların arasında lüks otomobillerin de olması dikkat çekiyor. Ancak yıllardır bekleyen bu araçlar çürümeye yüz tutmuş durumda.
Burada 25 trilyon çürümeye yüz tutmuş, bırakılmış vaziyette yüz tutmuş. Çok büyük hazineye gelir getirebilecek bir yerdir burası.
Ülke geneline bakıldığında binlerce araç otoparkta çürüyor.
Sadece burası için düşünmeyin. Elazığ'da 3-4 tane var. Türkiye genelinde 300 küsür tane 7 Emin var. Yani bunu genellemeye baktığınız zaman devletin çok büyük bir açığını kapatabilecek bir burada bir şey atıyor.
Otopark işletmecisi bu araçların piyasaya geri kazandırılmasını istiyor. Böylelikle araç piyasasında hareketlilik yaşanabileceğini ifade ediyor.
Piyasa belli zaten. Şimdi burada yatan araçlar bir an önce işte işlemlerini yapabilseler, çıkartabilseler hem alacak borçlusuna faydası olacak, hem bana faydası olacak, hem devletimize faydası olacak, hem de piyasada araba çoğalacağı için fiyatlar biraz daha düşük olacak.
BioNTech'in kurucuları Uğur Şahin ve Özlem Türeci çifti Covid-19'dan ki Covid-19'da yani tarih yazdılar hakikaten, hiç unutulmayacaklara, hafızalara, kalbimize kazındılar. İnsanlığa katma değer üstüne çalışıyorlar ve yine böyle bir adım, çok güçlü bir adım. Kansere savaş açtılar ve bunun için öyle muazzam bir çalışma yürütüyorlar ki o çalışmalara ilişkin çok fazla ayrıntı getirmiyoruz ekranlarınıza çünkü paylaşmıyorlar. Çünkü işi muvaffak olup başardıklarında biz buradayız diyecekler. Onun sinyallerini alıyoruz yavaş yavaş. Kanser aşısı efendim. İkili geliştirdikleri kanser aşısının. Bakın 2030'dan önce, yani biz bu ahir ömrümüzde göreceğiz inşallah. Ömrümüz yeterse tabii. 2 saniye sonrasının garantisi yok da. 2030'dan önce piyasaya süreceğiz biz bu kanser aşısını diyorlar.
BioNTech'in kurucularından Uğur Şahin ve Özlem Türeci, Covid-19'a karşı geliştirdikleri mRNA aşısıyla milyonlarca insanın hayatını kurtardı. Şahin ve Türeci çifti kansere de savaş açtı. İkili kanser aşısı için çok yakın bir tarih verdi. Uğur Şahin, mRNA teknolojisine dayalı kanser aşılarının 2030'dan önce hazır olabileceğini söyledi. Aşıların başta bağırsak kanseri ve melanom olmak üzere çeşitli kanser türlerinin tedavisinde kullanılması hedefleniyor. Şahin ve Türeci pandemiden önce kanser tedavisi üzerinde çalışmalar yürütüyordu ancak Covid-19 salgının ardından ikili bütün mesaisini korona aşısı geliştirmek için harcadı.
Ve milyonlarca EYT'linin beklediği düzenlemede artık sona gelindi. Buna göre 8 Eylül 1999'dan önce eğer sigortanız başladıysa işte o başlangıca bakılacak. Kadınlarda 20, erkeklerde 25 yılını dolduran koşulsuz emekli oluyor. Bir de prime dayalı sistem var. O gelecek. Nasıl bir şey bakalım.
Bütün sorunları aşmaya dönük bir düzenleme, kapsamlı bir düzenleme olduğunu şimdiden söyleyeyim.
Geri sayım başladı. Milyonlar gözünü kulağını Aralık ayına çevirdi. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinde son viraja girilirken prim ve yaş şartlarında detaylar ortaya çıktı.
Onda da sona yaklaştık tahmin ediyorum aralığın başında. Çünkü o çok detaylı bir şey, çalışma. Orada tek tek bir sürü insan var. Onların her birinin özel durumunu araştırıyorsunuz, primlerini inceliyorsunuz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in işaret ettiği yasal düzenleme 8 Eylül 1999'dan önce çalışmaya başlayanları kapsayacak. Düzenlemenin detayları Aralık ayında kamuoyuyla paylaşılacak. Edinilen bilgilere göre 20 yılını dolduran kadınlarla 25 yılını dolduran erkekler yaş koşulu aranmaksızın emekli olabilecek. Aynı zamanda bir de prime dayalı sistem getirilecek. Emekli adayları için çalışma hayatlarındaki son 2520 güne bakılacak. Şartları tamamlayacak olanlar kademeli emekli edilecek. Bağkur, SSK ya da emekli sandığı statülerinden hangisi